Şimdi basın gelsin. Ce- Ceyda gelsen.
Birincisi ben e, burayı tanımıyorum.
Tamam, tamam.
Yeni giriyorum. Ve benim basın danışmanım görüşme var dedi.
Tamam, tamam.
E, ona göre araştırıldığını zannediyordum.
Tamam, tamam, tamam.
Araştırılmadı sanırım. Kim geldi?
Bir,
Turgut Bey'i hayatımda ilk kez görüyorum.
tamam.
Bir.
Yeliz Hanım, hoş geldiniz, merhaba.
Yok, yok
Bir,
Desteğe mi geldiniz?
artık ya. Yine ben olayla mı çıkacağım?
bir yok yok hayır.
Yeliz Hanım,
Bize yardımcı olacaksınız.
Siz kimsiniz?
Biz çağırdık.
e, yardımcı olmaya desteğe mi geldiniz?
Kimsiniz? Hangi kanal?
Ceyda, e, Rasim dışarıya alın Yeliz'i.
Ee, e, Biz onlar için geldik, evet işçiler için geldik.
Dışarı çıkar mısınız?
Basınız, evet şöyle dışarı alalım sizi.
Bir saniye.
Biz işçilerin e, yanına
Bir saniye.
Ya
geldik.
Araç hazırsa biz gidelim mi?
arkadaşlar tamam anlıyorum da.
Dışarı alayım sizi.
Ben gitmek istiyorum.
Biz ara, araç hazırsa gidelim mi?
Aracı çağıracağım. Nerede araç?
Siz desteğe geldiniz sanırım değil mi?
Dışarıda konuşalım. Ya biz çağırdık sizi hanımefendi, biz çağırdık.
Biliyorum, biliyorum.
Tamam biz derdimizi bir anlatalım ya.
Toplu halde konuşmayın arkadaşlar, bak kaç defa söylüyorum. Rasim sen anlat.
Bir şey söyleyeceğim. Aracı, aracı çağıralım.
Size bir şey söyleyeyim.
Tamam, tamam. Geliyor araç Yeliz Hanım.
Çocuğuma süt alamıyorum ya. Gerçekten çok kötü durumda. Şu insanlara baktığınız zaman insanlar aç aç. Altı ay oldu ya. Yardımcı olun istiyorum. Kötü bir şey istemiyorum ki. Ne var ki bunda? Altı aydır ya. Çocuğuma süt alamıyorum. Benim küçücük yavrum var ya. Yardımcı ol dedim bir şey demedim.
Tamam yardımcı olayım.
Tamam.
Nedir?
Tamam abi olmuyor.
E, Ceyda desteğe mi geldiniz diye sor.
Tamam, basın açıklaması.
Nasıl yardımcı olacağım ben mesela şu an?
Yeliz Hanım, siz desteğe mi geldiniz şu anda?
Ben desteğe falan gelmedim, haberim yok. Ben görüşmeye geldim. Tamam yardımcı olayım.
Tamam.
Yalnız nasıl yardımcı olacağım?
Bir şöyle deyin, şöyle deyin, şöyle
Ne istiyorsunuz? Buyurun.
Yeliz Hanım, sizi şöyle alalım mı?
deyin, şöyle deyin.
Tamam
Deyin ki,
Ya bizim...
buradan şey
deyin ki bu, pa- bu patron bu insanların maaşını ödemiyor deyin.
Yeliz Hanım'ın hiçbir şeyle alakası yok.
Şimdi arkadaşlar bilmiyorum hangi kanal nerede yani kimsiniz siz, hangi kanal? Belediyeye bağlısınız. Ya e, ben önce bir aracımın gelmesini istiyorum, onu söyleyeyim. Bir kere gerildim. İkincisi ben bu fabrikayı hiç tanımıyorum. Yani kimseyi tanımıyorum. Buraya ben ta bir de nerelerden?
Ha, sizin grevden haberiniz yok.
Hayır haberim yok. Ben atlet değil mi? Reklam filmi görüşmesine geldim. Adamın ismini bile daha yeni öğreniyorum ama Turgut Bey nerede bu arada?
Ya kaçtı, hep bunu yapıyor Yeliz Hanım.
Ya arkadaşlar kaçtı ne demek ya?
Sizden kaçtı işte, hep ne zaman bunu yaptı?
Ya ben bir bayan olarak buraya
Gidiyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
iki bayan geldik. Aylardır maaşınızı ödemiyor.
Siz sadece, siz sadece burada,
Peki siz neyi oluyorsunuz Turgut Bey'in? Bir gelir misiniz?
Hayır o ben biliyorum. Ben biliyorum, sen maaşını alabiliyor musun?
Hayır siz neyi oluyorsunuz Turgut Bey'in? Lütfen söyleyin.
Sen maaşını alabiliyor musun?
Ee, Yeliz Hanım siz çok...
Sizin isim neydi?
Ee,
Yeliz Hanım.
E, niye arkaya kaçıyorsunuz?
Sen...
Basına önce bu fabrikanın yetkilisi olarak siz konuşacaksınız.
Yeliz Hanım siz çok... Siz...
Neyi oluyorsunuz?
evet, evet, evet. Tamam.
Söyleyin.
Yeliz Hanım siz...
Neyi, bu fabrikadaki göreviniz ne sizin?
Ben e, Turgut Bey'in asistanıyım.
Asistanısınız.
E,
Peki tamam.
Ee, Yeliz Hanım.
Ee, asistanı değil de hayatımda ilk kez buraya gelen ben mi açıklama yapacağım şu an?
Ya siz gerçek bir sanatçısınız ve destek olduğunuzu gör.
hayır şöyle şöyle siz, sizin sesiniz, bir saniye, sizin sesinizi duyurabiliriz, o yüzden söylüyoruz.
Tam destek olayım. Yani tamam duyuralım. Peki.
Bizi kim?
Rasim tekrar ettir söylediklerini Yeliz'e.
Turbo Tekstil'de, benim söylediğimi söyleyin.
Arkadaşlar
Tekstilde işçiler altı aydır alt, biz
Tekstilde işçiler, e, ben bilmiyorum tabii olayın, yani şimdi belki
Hayır ama biz söylüyoruz, biz mağduruz ama gerçekten.
altı aydır dediğimiz söylüyor.
e, belki iş yeri işten çıkarttı, başkalarını mı aldı? Şimdi ben bir detay bilmiyorum. Tabii ki de ben her zaman emektarın yanındayım ama bu şekilde saldırı gibi değil de ya bugün pazar bir de yani ben
Çok kötü durumdayız. Hayır.
Aydır konuşmak için.
anlamıyorum, hakkınızı arabanın yolu bu mudur yani?
Ama altı aydır konuşmak için her yolu denedik ya.
Ama şöyle altı aydır konuşmak istiyoruz. Bize
Ya
Her yolu denedik ya.
hiçbir şekilde kapılar kapanıyor. Şöyle söyleyeyim, bu adam pinti. Bu adam gidiyor başka yerlerde yiyor parasını ve bize maaş ödemiyor yani. Biz artık sıkıldık, bıktık yani.
Basın açıklaması
Kaç oldu?
Bunu söylüyoruz biz ya.
tamam yapayım, yapıyorum zaten şu anda zaten yapıyorum. Yani olayım tamam yani e, Turgut Bey lütfen bir an önce gelsin. Yeri yurdu bellidir. Gelip işçilerine sahip çıksın. Yani benim de iş yerim var.
Evet, bu bir çağrıdır yani. Bir söyleyin abi.
Ee, ben her şeyden önce kendi elemanlarımın maaşını düşünüyorum. Ama yani biraz tabii e, ben buraya bir görüşmeye geldim. Takdir edersiniz ki benim hiçbir şeyden haberim yok. E, ne, nasıl bir şeyin içerisindeyim bilmiyorum. Ama yani şu anda e, yapabileceğim açıklamayı yaptım. Şimdi artık,
Ceyda, şimdi de ki e, siz de bir işverensiniz, bir kafeniz var Adana'da, bunu biliyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu olaylarla ilgili diye sor.
şimdi artık gidebilirim sanırım. Araba, araç niye yok?
on dakika içinde geliyor mu?
Şöyle.
Ee, Yeliz Hanım, Yeliz Hanım siz de bir işverensiniz.
Nasıl on dakika içinde geliyor? Nereye gitti araç?
Adana'da bildiğim kadarıyla bir kafeniz var. Ee, böyle durumlarla karşılaşıyor musunuz ya da böyle bir durumla karşılaşsaydınız siz ne yapardınız?
Ya ben e, böyle bir durumla karşılaşamam zaten. Çünkü önce elemanımın parasını veriyorum.
Alkışlayın arkadaşlar. Evet, işte budur.
Ama bugün pazar diye işçi yok diye biliyorum ben.
Arkadaşlar evet bir alkış.
Teşekkür ediyorum.
Yani eşitlikten yana.
Bravo.
E, tabii ki de, tabii ki de işten yanayım ama şimdi burada böyle arbede tartışma, ben biraz paniğim.
Bravo. Çok kötü durumda. Harbede değil. Harbede yaratan Turgut.
Tamam, telefonu yok mu, arar mısınız?
Kendisi yaratıyor.
Turgut Bey'i arayıp bana verir misiniz?
Arasın, arasın gelsin abi.
Tamam arayın.
Ya biz bunları çok yaşadık. Hep bunu yapıyor bu adam.
Tamam arayın bana verin, telefonu
Hep kaçmayı tercih ediyor
Peki Yeliz
yok mu ya?
ya.
Hanım bu, bu durumda reklamı kabul edecek misiniz?
Hep kaçıyor ya.
Ne düşünüyorsunuz? Pardon. Yani şu anda reklamı kabul edip devam etmek ister misiniz?
Gitmeyi?
Peki.
Hayır, ben buradan şu anda gitmeyi, sosyal medya hesabımda da zaten benim de elli milyon kişi izliyor videomu. elli milyon kişi izliyor videomu. Ben sosyal...
Evet hayırlı olsun bu arada klibiniz.
Teşekkür ederim. O video değil yani kendi sosyal medyamı. O yüzden sizi orada paylaşabilirim. Böyle yardımcı olabilirim değil mi Nilüfer?
Abi orada paylaşın. Başka bir şey yapamaz mısınız bizim için?
Yani altı, ya şunu yapabilirim sizi e, paylaşırım.
Lütfen bizi ya bir fotoğraf falan bir şey yapalım, bir şey olsun ya.
Altına da fabrik
Ayşegül de ki biz sizi çok seviyoruz Yeliz Hanım. Sizi güzel uğurlamak istiyoruz. Böyle e, eğlenceli bir şekilde uğurlamak istiyoruz. Gitmeden önce beraber bir halay <laughs> çekelim de.
altına da fabrikayı yazarım ve benim bu yaşadığım olay, benim de zaten bu adama dava açmam gerekebilir yani şu durumda.
Evet. Şahit olduğumu yazar mısınız? Evet. Evet.
Ama başka yani size çıkarıp para <laughs>
Tamam.
Hayır
maaşları
Hayır hayır. Biz para
bizim öyle
veremem herhalde değil
istemiyoruz.
bir dilenci
mi?
Hayır.
öyle değil yani.
Aradınız mı Turgut Bey'i?
Öyle değil.
Yeliz Hanım, e, o mutlaka avukatını almaya gitmiştir. Biz sizi çok seviyoruz.
Ya hep bunu yapıyor ya. Hep bunu yapıyor ya.
Yani buradan güzel uğurlamak istiyoruz. Sakın şey anlamayın.
Pardon o zaman tamam.
Yani her şey güzel olacak.
Evet desteğiniz için de
Birazdan gelecek.
Yaptım ben. Zaten açıklamamı da yaptım.
Halay çekip de şöyle Ayşegül e, grev halayı.
Adettir yani bu. Şarttır.
Şu anda ben arabamı istiyorum arkadaşlar.
Hayır o işte o kaçtı şu an. Gelemez ki, şey yapmayacak.
Ha, arayın, telefonu yok mu Turgut Bey'in?
Şey yapmayacak yani.
Al işte. Ben biliyorum. Ben bu Turgut'u biliyorum
Bir halay yapıp sizi
Tamam, o
ya.
yormak istiyoruz.
zaman e, Nilüfer'cim çeker misin bu bir şey video al. Ben kendi sosyal medya hesabımda paylaşayım.
Ne yapalım?
Bunu
Ne
Şunun önünde
yapabilirim.
yapalım?
alabilir miyiz şöyle? Şunun önünde alabilir miyiz?
Video al.
Evet, halayı söyleyin, halayı.
Pankartı gerelim bir. Şurada bir alalım lütfen ya.
Bir halay yapalım. Bir halay
Bir halay yapalım.
Yok artık, ben halay
çekelim Yeliz Hanım.
Aynen.
yapmayacağım herhalde.
Aa, hep ama evet.
Halay yapmam ama şurada dururum yani.
Hep beraber bir halay yapalım.
Yeliz Hanım, desteğinizi görmek için evet bir halay aslında güzel
Ya ama bu şekilde olur.
Yani bir hep
olabilir.
Desteği halayla mı vereceğim?
birlikte bir ya.
Evet.
Tamam, siz halay yapın, çek Nilüfer.
Hep beraber çekelim.
Çalın arkadaşlar.
Çal abi çal. Çal. Gel. Buyurun. Çal. Biz yok bu, bu şekilde bu şekilde sesimizi duyuracağız. Çek abi çek.
Ne kadar halay çekeceğim ben? Ne kadar halay çekeceğim?
İşte arkadaşlar şey yap. Fotoğraf. Fotoğraf çekilelim aynen.
Şimdi ben şunu bir şey, ben kendi sayfam için.
Kes. Sustur.
Evet, sayfam için açıklamamı yapayım o zaman.
Evet dinliyoruz.
Ee, arkadaşlar gerçekten e, çok mağdur işçileri olan, ya ben kendi sayfamı da yapıyorum.
Evet.
Bir fabrikaya geldim ve ben her zaman tabii ki de emekten, işçiden yanayım. O yüzden bunu da kendi sosyal medyamda paylaşmak istedim.
Alkışlayın, alkışlayın, alkışlayın.
Ee, Turgut Bey'i şiddetle kınıyoruz. Şu an içinde bulunduğum...
Bravo! Bravo! Helal olsun.
Yani içinde bulunduğum durumla alakalı hiçbir bilgim olmamasına rağmen lütfen onlar da artık hani e, mahkemeye başvurun, siz de şikayet edin. E, zaten biz de bir reklam filmi için gelmiştik. Şu şartlarda parası olmayan bir kişi reklam filmi de evet çekemez.
O size de para vermezdi ki zaten. Sizi de kandıracaktı. Yani böyle adamlarla iş yapmayın yani. Onu söylemek istiyoruz size.
Yok, yapmayacağım. Ben de sayfamda e, bugün yayınlayacağım özellikle.
Televizyona çıkartamaz mısınız?
Zaten televizyon değil mi? Siz vereceksiniz herhalde.
Tamam. Yani.
Tamam, ben daha ne yapayım?
Hani yok siz, siz, siz de verirseniz.
Ya hani yaptım herhalde. Siz de mi burada çalışıyorsunuz?
Evet, gayet iyi.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.